Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Merhaba, ekranları başında bizleri izleyen kıymetli davetsiz misafir izleyicileri, Türkiye turnemize hız kesmeden devam ediyoruz. Efendim, yaşamış olduğumuz bu güzel coğrafyanın güzelliklerini anlatırken aynı zamanda alanında öncü olan firmalarımızı siz değerli izleyicilerimize buluşturmaya devam ediyoruz. Efendim, bizler Türkiye yolculuğumuza Ankara Mamak'tan devam ediyoruz. Gayrimenkul diyeceğiz. Merak ettiğimiz bütün soruları aslında çok kıymetli Burak Bey'e yöneltmiş olacağız ama bunlardan önce gelin hep birlikte bir kendilerini tanıyalım ve burada vermiş oldukları hizmetleri hep beraber öğrenmiş olalım. Burak Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi Burak Bey, aslında burada vermiş olduğunuz hizmetlerle alakalı sohbetimize başlayacağız ama bunlardan önce istiyorum ki kıymetli izleyicilerimiz sizleri tanımış olsunlar.
İsmim Burak, soy ismim Mercan. 30 yaşındayım. Gayrimenkul işindeyiz. 2 senedir bu işi sürdürmekteyiz. Daha önceden de daha deneyimli iş tecrübelerimiz var ama gayrimenkul sektörüne atılmak istedik. Bu şartlarda ilerliyoruz.
Harika. Aslında işletmemizi 2022 yılında kurduk ve aktif bir şekilde hizmet vermeye devam ediyoruz. Şimdi gayrimenkul denilince aslında ucu çok açık bir alan. Bu noktada aslında ben hizmetlerimizden birazcık bahsetmek istiyorum. Peki burada neler yapıyoruz? Hizmetler nelerdir?
Ekiplerimiz var. Bay bayan elemanlarımız var. Sahada genellikle onlar ilgileniyor müşteri portföyümüzle, müşterilerimizle. Biz işimin banka kısmındayız. Bankayla ya da tapu işleriyle biz ilgileniyoruz. Diğer işlerimizle sahadaki elemanlarımız ilgileniyor.
Harika. Aslında bu noktada önemli olan konular var. Portföyler mesela. Peki burada portföyleri nasıl oluşturuyoruz ve portföy genişliğimizden biraz bahsedebilir miyiz?
Mesela ilanları takip ediyoruz sürekli. İlanlardan müşterilerin kendi atmış olduğu ilanları biz kendimiz uzman ekibimizle hem kredisiyle hem satışıyla hem kaliteli resimlerini çekerek ilanlarımıza giriyoruz. İlanlarımıza girdiğimizden sonra müşteri potansiyellerimize bakıyoruz. Ona göre yayıyoruz.
Harika. Aslında bu noktada portföyümüz oldukça geniş. Gelenleri geri çevirmiyoruz. Çünkü elimizde fazlasıyla datalarımız var demiş olalım. Şimdi şunu da vurgulamak istiyorum. Evet, bu alanda işinde tecrübeli insanlarla çalışmak çok önemli. Çünkü bizler evet bir para biriktiriyoruz ve bu noktada doğru yatırımlar yapmak istiyoruz. Peki sizler burada yatırım yönlendirmeleri sağlıyor musunuz?
Yani yatırımcılar oluyor illaki. Mesela parasını altında ya da dolarda endekslemeyip eve yatırım yapmak isteyenler oluyor. Onlar için de yatırımcı dairelerimiz var tabii ki de illaki.
Harika. Şimdi peki bu noktada sadece bizler burada ev satışları mı gerçekleştiriyoruz yoksa arsa, arazi, tarla ya da kiralama işleri de yapıyor muyuz?
Arsalarımız var, hobi bahçelerimiz var, kiralık dairelerimiz var, satılık dairelerimiz var, satılık villalarımız var. Yani bilemeyeceğiniz, aklına gelebileceğimiz, sayamadığım birçok şey var yani.
Harika. Gayrimenkule dair bütün her şeyimiz var aslında bu noktada demiş olalım. Peki sadece Ankara Mamak bölgesine mi çalışıyoruz yoksa Ankara geneli olarak düşünmek gerekiyor mu?
Yani Ankara, Elmadağ o taraflara çalışıyoruz biz. Ankara genel olarak da sürekli biz takip edemiyoruz. O kadar uzman bir kadromuz var ama çok genişleyemedik. Sadece iki tarafa çalışıyoruz. Elmadağ ve Mamak ilçesine çalışıyoruz.
Şimdi burada hizmet kalitesi de çok önemli diye düşünüyorum. Peki hizmet kalitesini nasıl sağlıyoruz?
Hizmet kalitesini el broşürlerimizde, brandalarımızda, cam afişlerimizde, internetten, internet yoluyla ya da işte bizim gruplarımız var, gruplardan yönlendirme yapıyoruz.
Harika. Şimdi bence bu alanda en önemli olan konulardan birisi ise güven diye düşünüyorum. Çünkü bizler birikim yaptığımız paraları doğru bir şekilde değerlendirmek istiyoruz. Haliyle uzman isimlere başvuruyoruz. Peki bu noktada güveni sizler nasıl sağlıyorsunuz?
Bizler güveni insanların biraz hani kendimiz gibi gördüğümüz zaman da yani yarın öbür gün başımıza ne gelmesini istemediğimiz şeyleri hiçbir zaman hiçbir insanımıza yarattırmıyoruz. Bunun ayrıcalığında mesela kredisiyle girip müşterimizin bizzat ilgileniyoruz. Müşterimiz yanımızda oluyor. Altın bozduracağı zamanlar, daire alacağı zamanlar birebir yanında başına gelmemesi için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Son olarak değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Yani biz yaptığımız işi kaliteli ve güvenle yapmaya çalışıyoruz ve bomba gibi geliyoruz. 81 ilin de dışına çıkacağımıza inanıyoruz. Hepsine teşekkür ediyoruz.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için öncelikle bizler sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim hepinize.